2015 YGS geometri sorularını çözüyoruz sevgili gençler. 33 numaralı soru bir düzgün çokgen sorusu. Düzgün altıgen verilmiş A, B, C, D. Altıgenin içine bir kare çizilmiş. Artık bunlar moda oldu. Bir düzgün altıgen, içine bir düzgün çokgen yani kare. X kaç derecedir? Tabii YGS yakışır bir soru olmuş. Çünkü altıgenin ortasından geçen bu çizgi tabii ki altıgenin açılarını eşit böler. 60 derece, 60 derece. Bu da ortadan geçiyor. Demek ki şu açının 60 olduğunu görebiliriz. Altıgeni tam ortadan böldüğü gibi açılar da ortadan bölüyor. Karenin köşegenin açıortay olduğunu duymayan var mı? Varsa benden duysun. Karenin köşegenleri açıortaydır arkadaşlar. 45, 45. Peki bir üçgende iki açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Bunu duymayan var mı? Bunu yoktur herhalde. İki iç bir dış. X açısı nedir? 45 artı 60. X eşittir 105. Edirne. Evet, güzel. Moral veren bir soru yani böyle. İlk geometri sorusunun böyle olması güzel. Evet, ikinci soruda tabii pişman olmuşlar gibi biraz daha gaddar bir soru sormuşlar. Kare x kaç santimdir diye soruyor ama işte bir dik üçgen vermiş arkadaşlar. Karenin içinde x'i soruyor. Bunu iki şekilde çözebiliriz. Birincisi şuradan sağa sola dikmeler çizerek, sonuçta bu 15, 20, 25 üçgeni. Yani şunun 25 tamamı. Buradan bir dikme çizersek burası zaten 15 olacak. Değil mi? Şurası 15. Şu Öklit'ten şuraya yükseklik dersek h çarpı 25 eşittir 15 çarpı 20 Öklit bağıntısı yazarsak h buradan 12 çıkar. Demek ki burası 12 çıktı arkadaşlar. Bu üçgeni de tanıyoruz. 15, 12 burası nedir? 9'dur. Bu 9 ise buradan bir dikme çizersem bu da 9 olur mu? Evet. Peki 9, 15 bunu tanıyor muyuz? Tanıyoruz. 12. 9, 12, 15 üçgeni. Yine özel üçgen. Burası 25 ise tabii ki burası da 25. 12 gitti, ne kalır? 13. İşte artık özel üçgenler tükendi. 13, 9 diye bir özel üçgen yok. Artık yazacağımız şey Pisagor yazmak. X kare artı pardon, x kare eşittir 13'ün karesi artı 9'un karesi. Bu tabii 169, 81'i çıkartırsak buradan 250 çıkar. X kare eşittir 250. X eşittir 5 kök 10. Evet. 169 doğru topladım değil mi? 81 bir an tereddüt yaşadım. 0 7 8 5, evet doğru. Cevabımız bu arkadaşlar. Ama bu dediğim gibi bu Öklit bağıntısından çözüm. Ama özel üçgenden çözümü daha iyi. Bunun şuradan şöyle uzatarak burada bir özel üçgen oluşturabiliriz. Şöyle uzatsak. Bakın alfa 90 beta. Bunun 25 olduğunu unutmayın. Karenin bütün kenarları eşitti. Değil mi? Buna ikinci çözüm diyebilirsiniz. Hoş bir çözüm olacak. Alfa, bu beta 90 burası. Şurası alfa. Alfa şuraya dikme indirdim. Şuradan uzattım. Şu kenarı. Burada alfa 90, şu açı beta olur. İşte buradaki şuraya h dersem AEB üçgeni eşit ve benzer AEB üçgeni eşit ve benzer DHA üçgeni olur. DHA üçgeni. Bunlar eşit ve benzer olur. Dolayısıyla burada 15, 20, 25 üçgeniydi özel üçgen. Alfanın karşısı 15 ise burada alfanın karşısı 15 olmak zorunda. Burada zaten hipotenüsler aynı. Beta'nın karşısı 20 ise beta'nın karşısı 20 olmak zorunda. Bura 15, 20 olabilmesi için buraya 5 gelir. 15'e 5 x yine x kare eşittir 15'in karesi artı 5'in karesi. Biri diğerinin 3 katı olduğu için kök 10 katı olur. Onu bilen arkadaşlar bilir. 5 kök 10 diye yazabiliriz. Tabii ki aynı sonuç buradan da çıkıyor. Eş üçgenler. Şu üçgenle bu üçgen eş üçgen. Evet, 35 numaralı soru. İç içe daireler verilmiş arkadaşlar. O merkezi ve M merkezi. Bir tanesi ortanca, küçük ve büyük. Şimdi aralarında bazı ilişkiler var. Diyor ki yarıçapları arasında ilişki. Şimdi şu çapı bir çizelim. O merkezli büyük çemberin yarıçapından O merkezli küçük çember, yani şuradan bahsediyor. Küçük çember bu. O merkezi büyük çemberin yarıçapından 4 birim daha azmış.
Şimdi çapı 4 birim daha azsa arkadaşlar o zaman şurası 4 birim olması lazım. Çünkü büyük çemberin, küçük çemberin yarıçapı O merkezi. O merkezi büyük çemberin yarıçapından 4 birim daha az. Çünkü bunun yarıçapı buraya kadar 4 birim az olan yer burasıdır. Yani şuraya 2, 2 yazabilirim. Şimdi 4 birim daha az oldu mu büyük çemberin yarıçapından? Dikkat edin, şurası büyük çemberin yarıçapı. 4 birim daha az bunun yarıçapı yaptı. M merkezi çemberin yarıçapından ise 1 birim fazladır. Bunun yarıçapını 2 bulduğumuza göre bunun yarıçapı da 3 birim, o zaman 1 birim fazla. Aslında hepsini bulmuş olduk. Ne oldu şimdi bakın. 3, 4 daha 7. Demek ki büyüğün yarıçapı 7. Ortancanınki 3, en küçüğünki 2. Evet, bu şekilde. 4 birim daha az demek. Demek ki buradan şu çemberin yarıçapından fazlası 4 birim demektir. Değil mi? Hatta şurası kaç desem buraya ne dersiniz? Burada 4'tür. Bakın 4 birim daha az. Şuraya 3. Bundan sonrası bitti zaten. Boyalı bölgenin alanı için ne yapacağım? Boyalı bölgenin alanı diyelim. Kısaltalım. Eşittir. Büyük daire pi r kare eksi küçük daireler pi 3'ün karesi eksi pi 2'nin karesi. Buradan 49 pi eksi 9 pi yetmedi 4 pi. Bunlar 13 pi'yi çıkartırsak ne kalır burada? 40, 36 pi santimetre birim kare. Evet. Biraz dikkat sorusu. 36. soru katlama sorusu arkadaşlar. Demek ki katlama soruları bazılarının zannettiği gibi 2018'de moda olmuş bir şey değil. Eski yıllarda da var. 2002'de de var. 2015'te de var. Şimdi bir ikizkenar dik üçgen. İşte buna dikkat. Biçimindeki kağıt AB kenarı AC kenarının üzerine gelecek şekilde katlanıyor. AB kenarı AC kenarı üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Şimdi şunu tabii bu tür sorularda arkadaşlar tavsiyemiz acizane şudur. Katlanmadan önceki halle katlanmadan sonraki aynı hal bir resimde gözükmesi lazım. Şöyle. Şimdi şu katlanmadan önceki hali. Şimdi bunu almış, katlamış. Yani bunu alıyor, buraya koyuyor. Olay bu. Şimdi sevgili arkadaşlar, ikizkenar bir dik üçgenden bahsediyor. Yani bir kafamıza göre bir değer verebiliriz yani. Şimdi ikizkenar bir dik üçgenin değeri de ne olsun? İşte mesela diyelim ki buraya 1, 1 verebiliriz. En küçük tam sayı. 1 versek burası ne olacak? Kök 2. İkizkenar bir dik üçgen. İstiyorsan 5 de verebilirsin. Fark etmez ama kolay olsun diye ben 1 verdim. Şimdi ben burası 1 değil mi arkadaşlar? Ben şimdi şunu aldım. Şunu aldım. Buraya katladığım zaman, getirip B'nin üzerine koyduğum zaman bu 1 buraya gelmiş olmadı mı? Tabii ki oldu. Bunu demek istiyoruz. İşte burası dik. Bunu getirdim buraya koydum. O zaman burası 1 oldu. Tamamı kaçtı? Bunun kök 2 idi. O zaman BC'ye ne geldi? Kök 2 eksi 1 geldi. Peki bu 90 derecelik açıyı buraya katlarsam burada 80 olacak hali yok. Burada da 90 derece. Peki buradaki katladım. Şu açı kaç dereceydi başlangıçta? İkizkenar bir dik üçgenin açısı kaç derece olur sizce? Tabii ki 45 derece olur. Yani bu açı yine 45. Buraya bir şey yapmadım ki. Katlamadım burayı. Burası 45 derece. O zaman burası 45 ise burada 45 değil midir? Peki bize ne lazımdı? CD. CD bunun kök 2 katı değil midir? Kök 2 eksi 1'in kök 2 katı nedir acaba? Bunu kök 2 ile çarpsak 2 eksi kök 2 değil midir? Evet. Şurası o zaman 2 eksi kök 2. CD'yi bulmuş olduk. 2 eksi kök 2'yi yazalım. Bölü AB. AB zaten 1. Demek ki cevap 2 eksi kök 2. Evet. 37. soruda fantastik bir soru. Bunu iki farklı şekilde çözebilirsiniz. Birincisi hacimleri eşitleyerek çözebiliriz. Klasik çözüm. Yükseklik vermiş. Şimdi buradaki suyun hacmiyle buradaki suyun hacmi aynı. Yani burada ne kadar su varsa burada da o kadar su var. V kadar. Şimdi bunu yazıyorum. Yarıçapı R diyelim. Pi R kare çarpı 7. Bu kadar su. Yüksek. Taban alanı çarpı yüksek. Gelip buraya yazıyorum şimdi. Ama şuradan dikkat edin. Bunun yüksekliği h. Yani şuraya şöyle uzatırsam bunun yüksekliği h yani. Şurada tabii otomatikman 11 eksi h oluyor. Şimdi pi r kare h. Yani ne yapıyorduk? V eşittir V yazıyorum. Suyun hacimlerini hesap eşitliyorum. V su, V su. Eşittir pi r kare çarpı h yazdım. 7 yazdım yani. Buraya geldim. Burada da bir kısmı nedir? Yine silindir. Silindirin hacmi burada ne yapar? Pi r kare çarpı 11 eksi h yapar. Artı geldik. Burada koni var arkadaşlar. Koninin yarıçapı farklı değil. Yine aynı. Pi r kare çarpı h. Şimdi Pi r kare çarpı h. Evet, h. Gerçekten de h. Bölü 3 diyeceğim. Çünkü bu koni. Piramitlerde bölü 3 geliyordu hacimde, hatırlayın. Şimdi bakıyorum hepsinde pi r kareler var arkadaşlar. Bunlar birbirine gülümsedi ve bunlar gitti. Sonra da biraz basitleşti. Burası 7 oldu, eşittir. Bura 11 eksi h kalır. Burada h bölü 3 kalır. Başka bir şey kalmadı. Şimdi burada tabii şunu düzenlersek 7'yi bu tarafa alıyorum. Şunu bu tarafa alırsam h eksi artı olacak. Eksi h bölü 3 olur. Eşittir 4. Payda işte 3h, 2h bölü 3 eşittir 4. Buradan sadeleştirirsem 2, 6 çıkıyor. H 6 birimmiş arkadaşlar. Demek ki yapmamız gereken hacimleri eşitlemek. Peki bunu başka nasıl çözebiliriz? Bir de şöyle çözebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir silindirin hacmi nedir? Silindir pi r kare çarpı h'tır. Peki piramidin hacmi nedir? Ya da koninin piramit pi r kare çarpı h bölü 3'tür. Evet. Piramitinki. Şimdi demek ki bir piramitle silindirin hacimleri direkt eğer yarıçapları aynı bile olsa bir 3'te 1 oluyor. Mesela ben şunun mesela buradaki boşluk burada dolmuş. Şimdi yerine burada bir boşluk oluşmuş. Şimdi beynimizi kullanalım. Bu hacim buna karşılık gelebilmesi için ben diyorum ki madem birisi pi r kare h iken diğeri pi r kare h bölü 3, bunun yüksekliği şu silindirin yüksekliğinin 3 katı olması lazım ki denk gelebilsin. Ya da diğer bir ifadeyle bunun yüksekliği h oluyorsa şunun yüksekliği h ise bu daha önce buna doluydu değil mi? Boştu. Bu boşluk buraya geldi. Bunun yüksekliği aynı hacmi taşıyabilmesi için h bölü 3 olması lazım. Anlatabildim mi acaba? Çünkü niye? Bunun hacmi, piramidin hacmi pi r kare çarpı h bölü 3, silindir pi r kare çarpı h. H bölü 3 olması yeterli. Buraya ne kaldı? Şurası da 11 eksi h kaldı.
Şurada h'tı 11 eksi h. Şimdi 11 eksi h ile h bölü 3 neye eşittir? Yani silindirin yüksekliği kaçtı? 7. İşte buradan da yine h'ı 6 olarak bulabilirsin. Demek ki bir silindirle bir piramit aynı hacmi taşıyabilmesi için piramidin hacminin silindirin hacminin 3 katı olması lazım. Evet, bu da bir yorum. Şimdi geldik 38. katı cisim prizma piramit sorumuza. Prizma sorumuz var. Birim küplerden oluşan ve ayrı uzunluğu 2 birim, 3 birim ve 4 birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir cismin tüm yüzleri boyanıyor. Daha sonra bu prizma 24 tane birim küpe ayrılıyor. Son durumda bu birim küplerin boyanmayan yüzlerinin sayısının toplamı kaçtır? Yani şimdi bir prizmamız var. Böyle basit çizeyim. Bunun bütün yüzeyini boyuyoruz arkadaşlar. Dış yüzeyini. Sonra bunu kesip parçalıyoruz. Nasıl kesiyoruz? Burası 4 birimmiş. 4 tane birim. Burası 3 birim. Burası da 2 birim. Görüyorsunuz. Bu boyandıktan sonra kesildiğinde diyor, boyanmayan yüzeyleri ne taraf? Yani iç cephede kalan yüzeyleri soruyor. Yani oldukça dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Ben köşelerden başlamak istiyorum. Mesela şu köşeyi konuşalım. Bu köşeyi boyadığım zaman şu 3 tane bu boyanacak mı? Evet, bu 3 yüzey boyandı. Bir küpün kaç yüzeyi var arkadaşlar? 6 yüzeyi var. Yani bulunduğumuz odada da her 3 boyutlu cismin 6 tane prizmanın 6 tane yüzeyi vardır. Şimdi bakın 6 tane yüzeyi var. 3 tanesi boyanmış mı bunun? Evet, boyanmış. O zaman geriye kalan yüzeyler boyanmamış demektir. Yani bunun 3 tane yüzeyi duruyor demektir, boyanmamış. Bu köşelerden kaç tane var sayın. Bu var. 1, 2, bu yüzey bunun gibi aynı. 2, 3, 1, 2, 3, 4. 4 de karşısında var. 8 tane. Bunun neydi? 3 tanesi yüzeyi boyandığına göre 3 tane yüzeyi boyanmamıştı. Toplam 24 tane olduğunu unutmayın. 8 çarpı 3 boyanmamış bu. Ne kadar yaptı? 24. Ama daha 24'ten 16 tanesi duruyor. Adım adım gidiyoruz. Şimdi ikinci adımda ne yapalım? Bir içeridekilere bakalım. Mesela şunlar. Mesela burada aslında renk değiştirebilsek güzel olacak. Mesela bunu farklı bir renkle. Mesela bunları konuşalım.
Bunun gibi kaç tane var? Bak. Önce kaç yüzey boyanıyor? Bakın. 2 yüzey boyanıyor değil mi bunun? 2 de karşıda var mı kardeşim? Yani bunun 2 yüzeyi boyanıyor. 6 yüzey var. Demek ki 4 yüzeyi boyanmıyor demektir arkadaşlar. Bunu unutmayın. 2 tane yüzeyi boyanıyor. 4 tane yüzey boyanmıyor. Yani bunu 4 ile çarpacağım ama kaç tane yüzey var? Önce onu bulmam lazım. Yani bunun gibi kaç tane var? 2, 2 de bu 4 tane. 4 de bunun karşısında var mı? Aşağıda. Evet, 4 burada, 4 de burada, 8 tane. Demek ki 8 çarpı 4. Tabi bu renk de burada iyi gözükmüyor işte. Onun öyle bir sıkıntısı var. 8 çarpı 4. Evet, 8 çarpı 4 o da eşittir 32. Peki bitti mi? Hayır, bakın. Şimdi bu 4 tane gitti. Bunun karşısındaki de gitti tabii. 4 tane. 8 tane daha gitti. Ama daha 8 tane daha var arkadaşlar. Peki onlar nerede? Bu köşeler zaten almıştık. Bunlar gitti. Bu da gitti. Bu köşede gitti. Onun karşısı da gitti. Şimdi şu aradakiler kaldı arkadaşlar. Aradaki 8 tane kaldı. Peki bakıyorum şu ortadakileri konuşalım. Ya da şu köşelerdekini konuşalım. Şu köşeye dikkat. Bunun iki yüzeyi boyanmış değil mi? İki yüzeyi boyanmış. Peki kaç yüzey boyanmamış o zaman? İki yüzey boyandığına göre 4 yüzeyi boyanmamış demektir. Bundan kaç tane var? 1. 2 de bu, 1 de burada 2. 2 de karşısında var. 4. 4 tane de böyle var. Onun da 2 yüzeyi boyandığına göre 4 yüzeyi boyanmamış demektir. 4 kere 4 16. Hala tamamlamadık. 4 tane daha var. O da bunlar arkadaşlar. Bakın. Şu ikisiyle bir de bunların karşısındaki ikisi. Bunlar en talihsiz olanları. Çünkü bunların sadece bir yüzeyi boyandı. Bunun iki de karşıda var. Yani 5 yüzeyi boyanmadı bunun. 4 çarpı 5. O da etti 20. Şimdi bakıyorum 8, 8, 8, 30, 24 tane oldu. Tamam, o zaman toplayabiliriz. 24 tane, yani küp 24 taneydi ya. 24'ünü de hesaplamış olduk. Bunu toplarsak ne yapıyor? Alt alta yazıp toplarsak 24, 6, 2, 92 yapıyor arkadaşlar.
Evet, demek ki bunu bu şekilde bayağı bir dikkat sorusu sorulmuş. Tek tek önce köşeleri alıyoruz. Demek ki bunun 3 yüzeyi boyanmışsa açtığım zaman 3 yüzeyi boyanmamıştır. Sonra bir içerideki aldık. 2 yüzeyi boyanmışsa bunların 2 yüzeyi boyanmamıştır. Kaç tane var bunlardan? İşte 2, 2 burada, 4 burada, 4 kaçtı? 8. Mesela bu ön cepheye bakıyoruz. Tek yüzeyi boyanmış. O zaman 5 yüzeyi boyanmamıştır. Böyle 24 tane küpü tamamlıyoruz. 39 numaralı soru. ABCD dikdörtgenin kenarları eksenlere paraleldir demiş. ABC köşelerinin koordinatları sırasıyla 1, eksi 1 ve 3, 5 olduğuna göre ABCD dikdörtgeninin alanı kaç birim karedir? Şimdi bunu şöyle bir çizelim arkadaşlar. Eksenler burada. A noktası 1'e eksi 1 tabii ki 4. bölgede. Apsisi pozitif, ordinatı negatif olduğu için bu bölgede olacak. Başka nerede olacak? Bu C noktası zaten birinci bölgede. Dikdörtgenimiz böyle bir şey olacak. Eksenlere paralel mi? Evet, bakın. Bu gördüğünüz gibi buraya paralel. Bu da Y'ye paralel. Dikdörtgenin alanını soruyor. Tabii bunu çizdikten sonrası kolay yani. Zaten YGS soruları, TYT soruları kolay sorulardır. Şimdi bakıyorum burada arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar bakın burası 1, şurası A1 ise yani bura 1 demektir. Yani şu mesafe 1 olmaz mı? Bunun apsisi 3. Yani burası 3 demektir. İşte 1 ile 3 arası şu mesafe kaç olur? 2 birim. Demek ki dikdörtgenin kısa kenarına 2 birim diyebilirsiniz. Gelelim uzun kenara. Şimdi bakın burası eksi 1. Şöyle şöyle uzatmış olsam bu nereye denk gelecek? Eksi 1'e denk gelecek. Peki bunu uzatmış olsam burası nereye denk gelecek? Arkadaşlar 5'e denk gelecek. Eksi 1 ile 5 arasındaki mesafenin mutlak uzunluğu kaç birimdir? 6 birim. Bu da dikdörtgenin uzun kenarı değil midir arkadaşlar? Evet. O zaman bu dikdörtgenin alanı tabii ki uzun kenar çarpı kısa kenardır. Evet, çizimi doğru yaptığımız zaman basit bir soru. 40. soru analitik düzlem ile ilgili bir soru arkadaşlar. Analitik geometride işte 3 tane düzlemde doğru vermiş. İşte y eşittir 3x doğrusunu vermiş. Y eşittir x bölü 2 doğrusunu vermiş. Bunların dikliklerini vermiş. A noktasının koordinatlarını vermiş. Peki neyi soruyor? C noktasının koordinatları toplamını soruyor. Şimdi sevgili gençler, C noktasının koordinatlarını bulabilmem için benim ne yapmam lazım? Açılarda bakıyorum. Düzgün açıları yok. Olsa size bir 30, 60, 90, 45 onlara değerlendirdim ama yok yani. Burada yapacağım şey BC doğrusu. Yani BC doğrusunu yazmam lazım.
BC doğrusunu yazdıktan sonra BC ile OC'nin kesişme noktasından zaten C'nin koordinatlarını bulabiliriz. Peki nasıl yazacağım? BC doğrusunu yazmak için eğim hazır. Aslında nokta da hazır. Sadece biraz dikkat. Bakın A noktası B'nin apsisi 2'ye denk gelmiyor mu? Şurası 2. B'nin apsisi belli. Apsisini yazalım. 2. Peki ordinatı öğretmenim, ordinatı kolay. X yerine 2 yazarsın. Bu doğrunun üzerinde ya. X yerine 2 yazarsan 2, 3 kere 2 6. 2,6. Şimdi B noktasını bulduk sevgili gençler. Ama bir noktayla bahar olmaz. Ne yapmam lazım? Denklemi yazabilmek için eğime ihtiyacım var. Bakıyorum BC'nin Y'ye x bölü 2'ye dik olduğunu görüyorum. Bunun eğimi kaçtır? 1 bölü 2. Çok güzel. İki doğru dikse eğimleri çarpımı ne oluyordu? Eksi 1 oluyordu. Şimdi bunun eğimi 1 bölü 2 olduğuna göre ona dik olan BC'nin eğimini buradan bulabilir miyim? Evet. O da eksi 2 çıkar. Evet. BC'nin eğimi eksi 2. Demek ki arkadaşlar bu doğrunun eğimi 1 bölü 2 ise buna doğru dik olan doğrunun eğimi eksi 2 olması gerekiyor. Çünkü eğimleri dik olan doğruların eğimleri çarpımı dik olan doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Neyse uzatmayalım. Eğimini de bulduk. B'nin eğimi BC'nin eğimi eksi 2. O zaman denklemi yazalım arkadaşlar. Y eksi Y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1. Buradan düzenlersek y eksi 6 eşittir eksi 2x artı 4. Buradan y eşittir eksi 2x artı 10. Peki bunu hangi doğruyla kesişimini yapacaktım? İşte şu doğruyla. Y eşittir x bölü 2. Bunları direkt yok edeyim. Top çıkartma işlemi yaparsam bu zaten 0 olur. Eksi 2x eksi x bölü 2 artı 10 eşittir 0. Buradan 2 kere 2 4, 5x bölü 2 eşittir 10. Evet, buradan sadeleştirsek x 4 çıkıyor. İşte kesişme noktasının apsisi 4'müş. Ordinatını bulmak çok kolay. Apsisi 4 ise şuraya apsisi yazıyorum. Kardeşim bu nokta aynı zamanda bunun üzerinde değil mi? Apsisi x yerine 4 yaz, 2'ye böl ne yapar? 2. Bitti. Yani şurada x bölü 2'de 4 yazarsan ordinatı da 2 çıkar. 4,2. Bunları bir de topla diyor. En zor işi o zaten. Topladık 6.